Yeryüzünde aslında ateist yoktur. Allah'a yamuk bakış vardır. En Allahsızı gemiye koy, şu kanala koy, bir fırtınayı görsün Allah der. O salak Allah'ı bilmiyor da nerede Allah çıktı peki? Şu Dortmund'daki ateistleri bir gemiye doldurun. Bir nehre koyun. Bir tsunami başlasın. Ne der onlar? Hepsi Allah der. Arzda ateist yoktur. Bu benim iddiamdır. Ben öğrencilerime de böyle anlatıyorum. Arzda Allah'a yamuk bakış vardır. Komünisti de böyledir, ateisti de böyledir, şeriat düşmanı da böyledir. Allah'a bakışta sakatlık.